Efendim Büyük Haber Merkezi'nden hepinize iyi akşamlar efendim. Ekonomik krizin ülkemize yaşattığı büyük etkiyi bugün de kendisini gösterdi efendim. Derviş her ne kadar düzelecek diyorsa da görünenler böyle değil efendim. Şekere bugün zam geldi. Ayrıca sadece şeker değil, tütüne, benzine, doğalgaza da ayrıca zamlar geldi efendim.
Abi, flash haber ver abi, ver abi, ver abi, flash haber ver abi, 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 flash haber ver abi, ver abi, ver abi, flash haber ver abi, abi.
Derviş derdimize derman olacak mı efendim? Bunu hep beraber izleyeceğiz efendim. Sen de kimsin böyle, nereden geldin? Flash haber mi vereceksin? Çabuk ver de. Bütün izleyicilerimiz duysun bu flash haberi neymiş bakalım.
Abi.
Teşekkürler, gidebilirsin. Efendim şu anda aldığımız son habere göre İstanbul civarlarında bir banka soygunu varmış. Muhabirimiz Halukcan Dumurtaş bankanın önünden bildiriyor. Evet Halukcan, söz sende.
Reha abi görüyorsunuz arkamda çok büyük bir kovalamaca var. Polisler bankanın çevresinde soyguncuları kovalamakla meşgul. Bütün halk panik içinde abi. Eğer buraya askeri yardım gelmezse çok büyük kayıplar olabilir. Bankanın bütün paraları alınmış durumda abi. Ayrıca abi.
Efendim sanırız bağlantılarda bir sorun oldu. İleriki saatlerde yine Halukcan arkadaşımıza bağlanmaya çalışacağız. Soyguncularda bir çift lafım var. Adam gibi soygun yapın, yüzünüze gözünüze bulaştırmayın. Bulaştırırsanız gelirim oraya, kafanızı kırarım edepsiz herifler sizi.
Abi bizi çok fena hırpaladılar. Resmen dayak yedik burada kameramanın abi. Her tarafımız kanter içinde kaldı abi. Yardım getirin buraya abi ya. Lütfen ya. Abi ya dayak yedik burada biz ya. Ya.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz muhabirimizi nasıl dövüyorlar. Bana bakın soyguncu bozuntuları, şimdi geliyorum oraya. Yemininiz olsun mu lan? Neredeymiş bakayım o benim muhabirimi döven hergele.
Abo Reha abi geldi.
Efendim bunu siz istediniz, alın bakalım. Efendim bir haber bölümünün daha sonuna geldik. Her nerede yaşatılıyor ve yaşatılıyorsa. İyi akşamlar efendim.